Bitişik mi, ayrı mı? Sevebilmek, alıvermek, gülüvermek kelimeleri bitişik yazılır. Atasözü bal özü. Elektrik ustası Hayri Bey işinde oldukça ustaydı. Çağrıldığı bütün evlerin tamir işini hemen hallederdi. Bir gün komşular Hayri Bey'in evine oturmaya gittiler. Salondaki ampullerden birisi yanmıyordu. Mehmet Bey gülerek, “Usta, herkesin işini yapıyorsun da kendi lambanı tamir edemedin mi?" dedi. Hayri Bey, “Terzi kendi söküğünü dikemez diye boşa dememişler. Herkesin işini yapıyorum ama kendiminkine bir türlü sıra gelmiyor," diye cevap verdi.